Merhaba arkadaşlar, MineGames'in sunmuş olduğu döküm sistemi konulu video yarışması için sizlere bir video hazırlayacağım. Umarım bu videoyu bilgisi olmayanlar için bilgilendirici bir hale getirebilirim. Hemen konuya giriyorum. Döküm ne işe yarar diye sorarsanız, döküm basılan eşyaya ekstra özellik vermesi de şu şekilde: on sekiz döküm derecesi olan bir mızrak kritik hasar artışı ve ruh artışı verir. Bu ekstra özellikler eşyalara göre değişir. Zırhta sağlık artışı ve ruh artışı, pelerinde ise kritik defans artışı ve ustalık artışı. Eşyalara göre değişir bu. Döküm basmak için gereken eşyalar: kalıp gümüş, döküm derecesi yapacağımız eşya ve elli C P ister, elli cesaret puanı. Bu eşyaları nereden bulabiliriz? Kalıp gümüşü P V P'den, karakoldan, e, Hayalet Vadi'den veyahut da kavim basarken oyuncu keserek bulabiliriz. Yahut Sarmaşık evinden de düşürebiliriz bunu. Sarmaşık evi yedi on ikiler girebilir sadece. Muhafız ulandan girebiliriz. Sarmaşık evi. Sarmaşık evine girebilmemiz için sarmaşık evi anahtarı lazım. Şurada gördüğünüz gibi sarmaşık evi anahtarını da aynı şekilde P V P'de adam keserek, kavim basarken veyahut da oyuncuların kurduğu pazarlardan da satın alabilirsiniz. Kalıp gümüşü de pazarlardan satın alabilirsiniz. Hemen sarmaşık evini özet olarak göstereceğim size. Buradan kalıp gümüş düşme şansı az veya çok demeyelim de bunun garantisini kimse size veremez. Şansınıza bağlı bir şey. Belki beş dakikada düşebilir, on dakikada düşebilir, belki hiç düşmeyebilir. Belki anında düşebilir. Gördüğünüz gibi burada slotlar var. Hemen slotları kesiyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> şansa bakın. Buradan kimse bunun garantisini veremez ama sanırım bir ilk. İlk slottan kalıp gümüş. Eğer Pars kavminde oynuyorsanız dökme şehirde Homar'ı buluyorsunuz. Şu şekilde Homar. Hemen deniyorum. Döküm seçeneğine tıklıyoruz. Materyale kalıp gümüşü. Eşya kısmına ise döküm derecesi basacağımız eşya. Şu şekilde başarılı aldık. Başarılı bir sonuç. Gördüğünüz gibi ekstra özellikler verdi. Kritik defans artışı ve ustalık artışı. Ee, bir not daha bırakayım. Döküm tılsımı ne işe yarar? Şu şekilde göstereyim. Döküm tılsımı dört yüz kırk ham paraya satın alabilirsiniz. Ne işe yarar diye sorarsanız döküm basarken başarılı, başarısız veyahut da iteminiz yanabilir. Yani iteminizin yanması yok olması demek. Bir daha sizde olmayacak. Döküm tılsımı basarsanız iteminiz kırılmaz arkadaşlar. Döküm tılsımı kırılabilir ama iteminiz kırılmaz. Video bu kadar. Ee, zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.